Merhaba sevgili İkizler Burcu. Bugün sizlerle İkizler Burcu'nun niyetlerine fal açılışı yapacağız inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum sevgili dostlarım. Ben bugün öngörülerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Tabii ki her şey Allah'tandır diyerekten sevgili ikizler ben elimi koydum. Sizler de lütfen tüm niyet ve dileklerinizi şöyle bir fincanıma doğru söyleyin bakalım sizler için. Falımıza neler çıkacak onları izleyip ve göreceğiz diyerekten şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler çıkmış. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle sizlere fincanınızın içini göstermek istiyorum sevgili dostlarım. Ve sizlere şöyle aktarmaya çalışacağım. Öncelikle sizlerin falınızı görmenizi istiyorum. Şöyle bir odaklayayım ki daha rahat görün. Evet. Şöyle arkadaşlar tek tek yorumlamaya çalışacağım. Şöyle baktığımda arkadaşlar bakın dışarıda oluşan çizgilerden şöyle bir yola çıkaraktan anlatıyorum. Biraz köpürmüş vaziyette olduğunuzu görmekteyim sevgili ikizler. Burada diyor ki biraz sinirlerinize hakim olamama gibi bir durum var. Çünkü sevgili ikizler burcu şu aralar stres içerisinde olduğunu görmekteyim. Ve olabildiğince çok fazla köpürmekte, bazı olayları yanlış anlayabilirsiniz diyor. Bazı düşünceleri farklı algılayabilirsiniz. O yüzden şu aralar biraz böyle stres dönemi dediğimiz bir süreç olabilir. Yığılmış birkaç dosyayı üst üste görebilirsiniz. Bir taş haline gelmiş arkadaşlar. Burada diyor ki iş şu aralar çok fazla yoğun bir şekilde, yoğun tempolu bir şekilde devam ediyor. Bu konu sizin hafif böyle ruh sağlığınızı etkilemiş durumda diyor. İşler arttıkça ruh sağlığınız olumsuz derecede etkileniyor diyor. Ama sabrın sonu selamettir dediğimiz noktada bir balığı üzerinde görebilirsiniz. Bu çalışmalarınız sonucunda kişiler sizi fark edecek. Belki müdürünüz, belki patronunuz farkına varacak diyor. Bu farkına varmayla beraber sevgili İkizler Burcu diyor ki güzel bir avans alacak inşallah. Böyle arkadaşlar bakın sanki süs gibi böyle dalga dalga ona ne diyorlar böyle pufidik böyle süsler oluyor. Genelde doğum günü sürprizlerinde falan asarlar duvarlara falan. İnsanlar boyunlarına dolarlar falan, böyle çok değişik bir süstür. Aynı o şekilde bir süs var. Demek ki bir eğlenceye hazırlanıyorsunuz arkadaşlar ya da eğleneceğiniz bir ortama katılacağınızı gösteriyor burada. Yani artık yeter çalışmak bir yere kadar diyeceksiniz ve artık güzel, eğlenceli bir süreç sizi bekliyor diyebilirim sevgili İkizler Burcu. Kendinizi biraz eğlenceye atacaksınız diyor. Hemen devam edelim, şöyle bakalım falın dışında, fincanın dışında sizleri neler göz ediyor. Ardı ardına gelecek insanlar var. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane ayrı ayrı insan var diyor. Dışarıdan, belki şehir dışından misafirleriniz olabiliyor diyor. 4 kişiler diyor. Size doğru geliyorlar. Uzun bir yolculuklarının sonunda sizinle birlikte kavuşacaklar demiş sevgili ikizler. Şimdi falın içerisine bakmak istiyorum arkadaşlar. Dışı bitirdim. Bakın, bir şeye odaklanmışsınız. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Tam tırnağımın ucunda. Bir şeye odaklanmışsınız sevgili İkizler Burcu. Odaklandığınız şeye dışında, odaklandığınız şey dışında başka hiçbir şey gözünüzü görmez hale gelmiş. Bir şeyi odaklanmışsınız, bir şeye paranoya olmaya çalışmışsınız diyor burada. Yani sevgili dostlarım diyor ki çok fazla takıyorsunuz ve çok fazla kafanızda kuruyorsunuz. Lütfen kurduğunuz şeylerden bir an önce kurtulmanız lazım. Kafanızda kurduğunuz şeyler doğru değil diyor. O yüzden kafanızda bir şeyler kurmamaya ve bazı şeylere güvenmeye ihtiyacınız var diyor. Güven sizin için çok önemli. Bazı şeylere güvenmeniz gerekiyor diyor. Bu konuda odak noktanızı biraz değiştirmeniz gerektiğini size söyleyebilirim. Özellikle şu aralar dilek kapınız açık arkadaşlar. Çünkü yanlış bilmiyorsam Sirius yıldızı tepemizde olacak. 6, 7, 8 ve 9 Temmuz günleri içerisinde ettiğiniz dileklere, ağzınızdan çıkanlara lütfen dikkat edin. Çünkü bir sene boyunca sizi etkileyen dilek kapılarınız sizlere doğru açılmış olacak, açık olmuş olacak. O yüzden güzel dilekler dilemelisiniz. Ne yapmanız lazım? 21.30, 22.30, 23.30 saatleri arasında akşam ay ışığına bakarak lütfen dilek dileyin arkadaşlar. Ve güzel dilekler dileyin ki her şey gerçek olsun ve buna gerçekten cani gönülden inanmanızı sizden isteyeceğim. Bir kuş bakın o kadar rahatlıkla uçuyor ki sevgili dostlarım, görüyor musunuz? Bir kuş size doğru konacak, güzel haberler var diyor. Aydınlıktan gelen bir haberler var diyor. Çok beklediğiniz bir şeyin olacağını gösteriyor burada. Dilek dilediğiniz, istiyorum, olmasını istiyorum daima dediğiniz şeylerin olacağını göreceksiniz. Bir şey özellikle çok beklediğiniz, özlemle belki gözyaşı bile döktüğünüz bir isteğiniz, bir dileğiniz varsa o onun gerçek olacağını göstermiş burada. Harika, güzel. Eteğindeki taşları bir bir döken bir insan olacak diyor. Bakın görüyor musunuz? Kalamar şeklinde görünmüş burada. Arkadaşlar bir kişi artık dayanamayacak, Aile, akraba arasından öyle bir şey ki baba tarafı olarak düşündüğüm bir kişi diyor artık dayanamayacak ve eteğindeki taşları dökecek. Sizler de şaşıracaksınız diyor. Belli ki bir şeyleri istemiyor. Belki evliliği, yaşadığı evliliği istemiyor. Belki de içinde tuttuğu bazı şeyler vardı. Bu konuyla alakalı bir takım kusma dönemine geçecek. Siz de buna şahit olacaksınız. Diyeceksiniz ki sessiz atın tekmesi gerçekten sağlam oluyormuş. O yüzden insanların sessiz durduğuna bakmamak lazım. Bu kişiye siz pek inanmıyordunuz zaten. Yaptığı hareket ve hal ve hareketlerin yalan olduğunu düşünüyordunuz diyor burada. Ama sizin için diyor ki sevgili İkizler Burcu, bu kişi diyor eteğindeki taşları dökünce ben zaten inanıyordum diyeceksiniz ama şaşıracaksınız da diyor. Bakın görüyor musunuz? Kanatlı bir yılan diyor. Bakın etrafta dolanıyor diyor. Yani sevgili dostlarım, burada da hatta isminde veya soy isminde Trabzon'un T'si olduğunu düşündüğüm bir kişi diyor. Burada sevgili dostlarım bir kişi melek görünümlü düşman etrafınızda dolaşıyor diyebilirim. Evinize girip çıkan bir kişi diyor, devamlı girip çıkan bir kişiyle diyor ters düşeceksiniz diyor siz burada. Çünkü melek yüzünün arkasındaki şeytanı çözeceksiniz, göreceksiniz. İkizler Burcu'nun 6. hissi inanılmaz kuvvetlidir sevgili dostlarım. Ben de bir İkizler Burcu olarak sizlere söylemek isterim. Burada gayet melek yüzü şeytanı göreceksiniz diyor. Foyasını ortaya inşallah çıkaracaksınız. Bir kertenkele görüyorum sevgili dostlarım. Hemen sizlere şurada göstermek istiyorum. Bir kertenkele var. Kertenkele hemen olsun istiyorsunuz. Şıpsınız arkadaşlar. Hani şıp, her şeyi şıp derler ya. Yani yerli ya da ne derler, hemen olsun isteyen tarzda. Bir şeyleri sürekli hemen olsun, aman hiçbir şey plansızlık dışarısına çıkmasın. Sürekli bir şeyleri plan içerisine kurmaya çalışıyorsunuz. Plan içerisine kurduğunuz sürece de sevgili dostlarım öyle ki işiniz biraz ters düşüyor. O yüzden her şeyi biraz böyle oluruna bırakmak gerekiyor diyebilirim sizlere. Oluruna bıraktığınız her şey güzel gerçekleşiyor. Ama siz diyor heyecanla yaptığınız şeylerin sonucu biraz kötü gelişebilir. O yüzden hızlı davranmayı, hiçbir şeyde hızlı davranmamakta fayda var. Hem kariyer hayatınızda hem ikili ilişkiler konusunda gayet başarılı olduğunuzu gösteriyor burada sevgili İkizler Burcu. Tüm kapılarınız açık. Bir işten ayrılsanız da başka bir işi hemen bulabilecek potansiyele sahipsiniz diyor sizin için. Çünkü başarılı bir insansınız. Yaptığınız işi bırakmıyorsunuz. Yaptığınız işi en güzeliyle yapmaya çalışan bir insansınız diyor. Mesleğinize aşık ve mesleğinizi hakkaniyetle yapabilen bir insan olduğunuzu hemen burada görüp anladım ve size de aktarmak istedim. Şöyle bir devam edelim.
Arkadaşlar öyle bir şey var ki burada bir çeşme görüyorum. Bakın şu dipte hemen şurada bir çeşme sanki kucağınıza doğru dolduğunu görmekteyim. Yaptığınız bir şeyin güzel bir mükafatını alacaksınız diyor burada. Yaptığınız bir iyiliğin belki güzel bir mükafatını alacaksınız ki kucağınıza doğru su dolması size bereketi döktüğünü gösterir. Sevgili İkizler Burcu, bereketlisiniz diyor. Güzel bir bereketli zamana geleceksiniz. Bir beyefendi diyor. Bakın görüyor musunuz? Bir beyefendi diyor. Sadece kafası var. Elinizle kafasını almışsınız. Diyorsunuz ki ömrüm boyunca bu kişinin kafasını yani düşüncelerini her daim yanımda tutabilirim dediğiniz bir insan var. Düşüncesi, fikirleri sizi etkilediğini ve gerçekten o kişiyi örnek alabilecek potansiyelde bir insan olduğunu ve çok sevdiğinizi söyleyebilirim. Belki bu sizin babanız olabilir, belki de abiniz olabilir, eşiniz olabilir. Yani bir kişinin düşüncelerini o kadar çok seviyorsunuz, benimsiyorsunuz ki yani bu kişiyi örnek alıyor gibi görünüyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Onun gibi olmak istiyorsunuz açıkçası. Çünkü yaptığı şeyler gayet güzel. Bakın soru işaretini size net bir şekilde soru işaretini göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? Soru işareti. Kafanızı allak bullak eden bir takım sorular var diyor sevgili İkizler Burcu. Yani bu sorular sizi deli edebilecek dereceye gelmiş diyor. Kafanızı karıştıran bir takım özellikle iki kişiyle alakalı sevgili ikizler sorun yaşıyorsunuz. Bu iki kişi kafanızı ciddi anlamda karıştırıyor. Hangisinin nasıl bir yapıda olduğunu net bir şekilde göremiyorsunuz. Öğrenmek istiyorsunuz, öğrenemiyorsunuz. Çünkü etrafında bu kişileri anlatacak potansiyelde kimseyi tanımıyorsunuz diyor. Yani bu iki kişinin ne yapmaya çalıştığını, amacının ne olduğunu tam olarak bilmiyorsunuz. İyi mi kötü mü, size yararlı mı yararsız mı bir türlü çözümleyemediğinizi görmekteyim. Birileri ağız lafı yapıp şöyle ki öyle laflar yapacak diyor. Gerçekten başkasının yaptığı şey sizin üzerinize kalabilir diyor sevgili İkizler Burcu. Başkasının yaptığı ayıplar sizin üzerinize yıkılabilir diyor. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Asla ve asla kimsenin evine yalnız gitmeyin sevgili dostlarım. Size bunu söylemek istiyorum özellikle. Yani en yakınınız bile olsa yalnız bir şekilde gitmemenizde fayda var. Çünkü başkasının ayıpları sizin üzerinize kalmaması açısından böyle bir şey söyleyebilirim. Sizi uyarmak istiyor falınız. Aynen o şekilde.
Şimdi bakalım, devam ediyorum arkadaşlar. Bir yengeç görüyorum. Yengeç çalışkan bir hayvandır. Bakın şurada yengeç görmekteyim. Yengecin çalışkan olduğunu tehlike anında kıskaçlarını çıkartır. Siz de tetikte beklediğinizi, bir şeyler size tehlikeli geldiğini görmektesiniz sevgili dostlarım. Artık neyse kendinizi koruma içgüdüsüne bulanmışsınız. Bir şeylerden kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Tehlikeye karşı kıskaçlarınızı çıkarmış durumdasınız. Belli ki size birisinin zarar vereceğini o kadar iyi biliyorsunuz ki onun için artık tetikte bulunuyorsunuz diyor. O kişiden zarar geleceğini iyi biliyorsunuz. Yakın bir süre içerisinde bu da tetikte bulunacağınızı ve sizler de bir şeyleri öngördüğünüzü ve bu öngörülerinizi belgeleyeceğinizi gösteriyor. Şu an belge toplama döneminde olabilirsiniz diyor sizin için. Devam ediyorum sevgili İkizler Burcu. Şöyle bir bakıyorum. Kardeşinizle aranızda yaşanan bir takım sıkıntılar var diyor. Kardeşle aranızda ufak kavgalar var. Kardeşinizle ya küslük yaşıyorsunuz ya da kavgalısınız sevgili İkizler Burcu. Bununla alakalı aileniz araya girecek, durumu düzeltmeye çalışacak diyor. Hemen baktığımda elinizde bir ayna tutuyor ve başkasını tutuyorsunuz bu aynayı sevgili dostlarım. Başkasını tutarken diyorsunuz ki senin çapın ne ki boyundan büyük işlere kalkışma diyeceksiniz. Yani bir kişiye uyarıda bulunacaksınız. Bak işte senin durumun bu, kendini görmen gerekiyor dermişçesine birilerini uyaracaksınız diyor sevgili İkizler Burcu ki yanlış işler yapmasın diye başkalarına akıl fikir vereceksiniz diyor. Şöyle eksik olan bir şey var mı? Hemen onlara bakıyorum sevgili dostlarım. Ona göre hemen tabağıma geçeceğim çünkü. Evet. Uçak görüyorum sevgili dostlarım. Yurt dışı işleriniz olabilir ya da yurt dışı planlarınız olabilir diyor sizin için. Hemen uçağı şurada görmekteyim. Bakın sizler de göreceksiniz. Yurt dışı, ya yurt dışı planınız var ya da yurt dışı ile alakalı bir takım işler yapacaksınız diyor sevgili dostlarım. Bu arada tepsi tutan bir insan görüyorum. Yani yüzük tepsisi tutan bir insan var burada. Bir arkadaşınızın evlilik işleriyle uğraşabilirsiniz diyor. Burada yakın bir arkadaşınızın evlilik işleriyle inşallah uğraşacaksınız diyor. Şimdi şöyle bir de fincanımızın tabanı, tabağımıza bakacağız sevgili dostlarım. Lütfen sizler de odaklanın, şöyle bir bakın. Bu arada emeklerimizin bir karşılığı olarak sizden kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Ayrıca izleyenin niyetlerine fal videoları da yayınlamaktayız. Hiçbir zaman burçlarınızı beklemek zorunda kalmayacaksınız. Günlük izleyenin niyetlerine fallara da bakabilirsiniz sevgili dostlarım.
Onlara ulaşmak için aşağıda fal hanem yazan kısma tıklıyorsunuz ve videolara basaraktan zaten sizi ana sayfaya yönlendirdiğinde videolara da yönlendirecek, yeni yüklenen videoları da görmüş olacaksınız. Şöyle sizlere fincan tabanınızı göstermek istiyorum. Fincanınızın tabağını gösteriyorum. Ve arkadaşlar başlıyorum sizlere anlatmaya, aktarmaya. Birçok insanın evinize, hanenize doğru giriş yapacağını ve bir şeyde bakın bir akıl alınacağını görmekteyim. Belki babanızdan akıl alacak birkaç insan vardır. Kendileri ya iş kurmayla alakalı ya da işte bir şeylerle alakalı akıl danışabilir. Bu yüzden evinize kalabalık bir şekilde misafir ağırlayabilirsiniz diyor sevgili ikizler. Şeker paketini açmaya çalışıyorsunuz, şekere ulaşmaya çalışıyorsunuz ama ne demişler? Çalışırsan olur, çalışmazsan pul olur. O yüzden çalışmak gerekiyor. Bu şekere ulaşabilmeniz için çalışmanız lazım. Ve ikizler de zaten çalışkan burçlardır. Dediğim gibi çalıştığınız şeyleri mükafatlarını alacaksınız sevgili ikizler burcu. Kapınızı açmışsınız, beklediğiniz bir insan var diyor. Burada evladınız dışarıda sanırım, ya dışarıda okuyor ya da dışarıda gurbette olmuş olabilir diyor. Evladınız diyor kapıdan içeriye doğru girecek, size bir sürpriz yapacak diyor burada. Harika. Şöyle baktığımda çocuklu bir bayan var diyor burada. Sevgili dostlarım, çocuklu bir bayanın bir hastalığı mı vardır acaba? Bir sıkıntısı var diyor. Karnı şişmiş vaziyette görüyorum. Bu kişiye bir takım yardımda bulunabilirsiniz. Kişiye üzülüyorsunuz, ah vah ediyorsunuz ama işte kişi tutulmuş, yapabilecek bir şey yok. Ve bu kişiye manevi olarak bir destekte bulunacağınızı söylüyor. Burada bakın kişi hemen burada sevgili dostlarım, sizler de görebilirsiniz. Özellikle fallarınızı gösteriyorum ki hani bu falın gerçekten hani siz de görün, kendiniz de şahit olun diye göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, evinizde sakın değerli bir şey bırakmayın. Bakın bir hırsız etrafınızda dolaşıyor diyor. Bu yakınlarınızdan birisi olabilir. Bakın sizin için değerli olan belki hani maddi anlamda çok fazla değerli bir şey değildir ama kendisi hoş gördüğü bir şeyi evinizden alıp götürebilir diyor. O yüzden evinizde dikkat etmeniz gereken şeyler var. Karınca gibisiniz diyor. Sürekli çalışır haldesiniz. Bakın kocaman bir karınca görüyorum burada. Sürekli çalışır vaziyettesiniz fakat bir türlü kişileri memnun edemiyorsunuz diyor. Ne patron memnun ne müdür memnun. Sürekli çalışmanız başkalarına memnun etmediğini gösteriyor arkadaşlar. İnsanlar bir takım sizi kullanıyormuş gibi diyebiliriz. Arkadaşlar hane içerisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tam tamına 8 kişi yan yana geliyor diyor ki benim düşüncem yakın bir süre içerisinde hem eşinizin ailesi hem de kendi ailenizle beraber şöyle bir takım yemek yiyeceksiniz, bir takım konuşmalar, bir planınızdan bahsedeceksiniz ya da mutlu bir haber vereceksiniz diyor. Çünkü herkes bakın ortaya bakarsanız birbirine sarılıyorlar. Yani mutlu bir haber vereceksiniz gibi görünüyor. İnşallah o güzel mutlu haberleri ailenizle beraber paylaşırsınız. Evet sevgili İkizler Burcu, bugün sizlerle harika bir burç yorumu yapmış olduk. Kahve falı yorumlarımızı yaptık. Umarım ki her şey istediğiniz ve gönlünüzce olmasını diliyorum. Allah hanenize mutluluk, huzur, bereket, sağlık, güzellikler eksik koymasın diyorum. Olaylar şöyle değişir. Siz kötü düşünürseniz kötü enerji yansır. İyi düşünürseniz iyi enerjiler yansır ve olaylar o şekilde şekillenebilir sevgili dostlarım. O yüzden iyi enerjiler içerisinde olun. Kötü enerjileri lütfen bırakın gitsin diyerekten beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelliklerle kalın.